Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle kesirler konusunu işleyeceğiz. Önce kısa bir giriş yapacağım. Sonra kesirlerle ilgili problemleri çözeceğiz. Kesir neydi? Bir bütünün eş parçalarından her birini ya da birkaçını gösteren sayıya kesir demiştik. Biz kesri ifade ederken pay, payda ve kesir çizgisi terimlerinden bahsetmiştik. Pay, bir bütünün eş parçalarından kaç tanesinin alındığını gösteriyordu. Payda ise bütünü kaç eşit parçaya böldüğümüzü gösteriyordu. Örnek olarak üç bölü dört kesrini verdik. üç bölü dört kesrinde önce paydasına bakıyoruz. Payda ne diyor? Bir bütünü dört parçaya bölün diyor. dört parçaya böldüğümüz bu bütünün payda diyor ki üç parçasını almışsın. üç parçasını boyadık ve kesrimizin değeri üç bölü dört olarak ifade ediliyordu. Ya da biz bunu iki şekilde okuyabiliyorduk. Aşağıdan yukarıya okuma yaparsak dörtte üç. Yukarıdan aşağıya okuma yaparsak üç bölü dört şeklinde okuyorduk. Bir de birim kesirleri işlemiştik sizlerle. Birim kesir neydi? Bölünmüş olan parçalardan her biriydi. Bir bütünü dört parçaya böldünüz. Bu parçalardan her birinin değeri bir bölü, üç bölü dört için düşünürsek bir parçası bir bölü dörde eşittir. O zaman ne diyoruz? bir bölü dört, üç bölü dört kesrinin birim kesridir. Şimdi kesir problemlerimize geçiyoruz. Kesir problemlerimizden ilki sınıfımızdaki otuz altı öğrencinin dörtte biri kaçtır diyor. Önce kesir ifademize bakıyoruz. Kesir ifademizde ne diyor? Verilen öğrenci sayısını dörde böl, payla çarp. Bizim pay, burada payımız bir olduğu için burada bir ile çarpmamıza gerek yok. Sadece otuz altı öğrencinin bir bölü dördünü bulmak için dörde bölüyoruz. üçün içinde dört yok. otuz altının içerisinde dört dokuz defa var. dört kere dokuz otuz altı. O zaman ne diyoruz? otuz altı öğrencinin dörtte biri dokuz öğrencidir diyoruz. Bu zaten çözdüğümüz problemler içerisinde en kolayıydı. Yavaş yavaş aşama aşama problemlerimizi Geliştiriyoruz. Önce problemi okuyarak başlıyoruz. Eda cevizlerinin yarısını. Burada yarısını yazıyla olabilir. Ama burada yarısı ne demek? bir bölü iki demek. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Çeyrek dediyse bir bölü dört, yarım dediyse kesrin bir bölü ikisini buluyoruz. Yarısını kardeşine vermiştir. Eda'nın doksan altı cevizi olduğuna göre elinde kaç tane cevizi kalmıştır? Özellikle bu kalmıştır sorularına dikkat çekmek istiyorum. Genelde bir bölü iki kesri bulunuyor. Geriye kalan bulunmuyor. doksan altı cevizimizin bir bölü ikisini bulmak için ne yapıyoruz? doksan altıyı ikiye bölüyoruz. dokuzun içerisindeki üç defa var. üç kere iki altı. Küçük geldiği için ne yapıyoruz? üç değildir diyoruz. Ya da ikişer ikişer saydığımızda iki, dört, altı, sekiz. Kaç defa var? dört defa var. Bu çarpma işlemini mutlaka yap, yapıyoruz. Eğer değer çok küçükse ikiden çıkardığımızda ikiden daha büyük bir değer çıkıyorsa verdiğimiz sayı küçüktür. O zaman ne diyoruz? dört vermemiz gerekiyor. iki kere dört sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. Şurada kalan sayı mutlaka bölünen sayıdan küçük olmalı. Sınıfta yapılan işlemlerde üç defa deyip kalan üç oluyor. Sonra tekrar bölme işlemine geçiliyor. Bunları hiç geçmiyoruz. Eğer çıkardığımızda şu kalan bölünen sayıdan küçükse işlemimiz doğrudur. Devam ediyoruz. altıyı aşağı indirdik. on altının içerisinde iki, sekiz defa var. iki kere sekiz, on altı. Çıkarma işlemini yapıyoruz. Yarısı ne olmuş? Kardeşine vermiş. Kardeşine verdiği kırk sekiz ceviz. Kalanını soruyor. Burada yarısı sorulduğunda bir bütünün eğer yarısını kullandıysanız ya da yarısını verdiyseniz geriye diğer yarısı kalmıştır. Yani bulduğumuz değer geriye kalan değere eşittir. Ama biz işlem yapmak için ne yapıyoruz? Kalanı bulmak için doksan altı cevizden kırk sekizi çıkarıyoruz. altıdan sekiz çıkmaz. Bir onluk aldık. on altıdan sekiz çıktı sekiz. sekizden dört çıktı dört. kırk sekiz geriye kalan Cevizlerimiz bu kadardır. Bir sonraki probleme geçiyoruz. Üçüncü problemde doksan altı kilogram elmanın dörtte üçünü satmıştır bir manav. Geriye kaç kilogram elması kalmıştır? doksan altı elmamız var. üç bölü dördünü bulmak için önce ne yapıyoruz? Paydaya bakıyoruz. doksan altıyı dörde bölüyoruz. dokuzun içerisinde dört bir, iki defa var. iki kere dört sekiz, bir, altıyı aşağı indirdik. on altının içerisinde dört, dört defa. dört kere dört on altı, sıfır, sıfır. Şimdi bu nedir bulduğumuz değer? Biz bir bölü dördünü bulmuş olduk. Ama ne kadarını satmış? üç bölü dördünü satmış. Bu problemi iki şekilde çözebiliyoruz. Şekil çizerek çözerseniz bütünü dört parçaya böldük. dört parçadan üç parçasını satmış. Bakın. üç parçası satıldığına göre geriye kaç parça kalıyor? Bir parça. Hemen bir bölü dördü yirmi dörttür deyip şekil çizdiğimizde geriye kalan kısmının bir bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. Ama şekil çizmezsek üç bölü dördü satıldığı için biz bir bölü dördünü bulduk. Bir parçası yirmi dört elmaya eşitse üç parçasını bulmak için üç ile çarpıyoruz. üç kere dört on iki, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde vardı yedi. Şimdi bu nedir? Satılan. Ama bize neyi soruyor? Geriye kalanı soruyor. Geriye kalanı bulmak için ne yapacağız? doksan altı kilogram elmadan satılan yetmiş iki kilogram elmayı çıkardığımızda dört, yirmi dört. Bakın yine aynı sayıya ulaşmış olduk. Şekil çizebildiğimizde kısa yoldan yapabiliriz. Çünkü burada geriye kalan parçayı direkt görüyoruz.